Genç bir delikanlı olan Seyfullah'ın yirmi dokuz Eylül bin dokuz yüz on dört tarihinde Çanakkale'den annesine yazdığı mektupta yer alan bu satırlar bize Türk'ün hikayesini anlatmaktadır. Bize zamanı gelince cephede yapılacak vatan hizmetinin mektepte yapılan hizmetten kutsi olduğunu söyledi Türkçe öğretmenimiz. Birkaç günden beri Çanakkale sokaklarından askerler geçiyor. Çanakkale içinde Aynalı Çarşı. Anne, ben gidiyorum düşmana karşı şarkısını söylüyorlar. Harp olacakmış. İngiliz ve Fransız harp filoları boğazın dışında dolaşıyormuş. Buraları bombardıman edeceklermiş. Bu bombardımanı görmek isterdim ama yakında Çanakkale'den ayrılacağız. Size kavuşacağım ben. Bey babamın sizin ellerinizi öper, kardeşlerime selam ederim.
Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni.
içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Of gençliğim eyvah. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Of gençliğim eyvah.
Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. Tutuşup kül olan ocaklarından, şahlanıp köpüren ırmaklarından, hudutlarda gaza bayraklarından, alnına ışıklar vuranlarındır. Ardına bakmadan yollara düşen, şimşek gibi çakan, sel gibi coşan, huduttan hududa yol bulup koşan, cepheden cepheyi soranlarındır. İleri atılıp sellercesine, göğsünden vurulup tam ercesine, bir gül bahçesine girercesine, şu kara toprağa girenlerindir. Tarihin dilinden düşmez bu destan, nehirler gazidir, dağlar kahraman. Her taşı bir yakut olan bu vatan, can verme sırrına erenlerindir.
Bayrak, ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü, ışık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder, gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler dolmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızın ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün kızıllığında ısındık. Dağlarda çöllere düştüğümüz gün gölgene sığındık. Ey şimdi süzgün rüzgarlarla dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde uçan çiçeğim. Senin altında doğdum, senin altında öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim, yeryüzünde yer beğen. Nereye dikilmek istersen söyle, seni oraya dikeyim.
Atatürk diyor ki, Türk milleti yüzyıllardan beri hür ve müstakil yaşamış ve istiklal yaşamak için şart saymış bir kavmin kahraman evlatlarından ibarettir. Bu millet istiklalsiz yaşamamıştır, yaşayamaz ve yaşamayacaktır.
Çanakkale, bir bak hele, kana bulanmış, bak şu hale. Kınalı başı, gözleri yaşlı, dokunsan ağlar her dağı taşı. Gençler, yaşlılar, ana kız bacı, düşmüş yollara, düşmana karşı. Bedenler siperde, gözler göklerde, nefesler sessiz, ölüm ensede. Aç, susuz, üstsüz, düşman karşıda, tek inançlar zafer yolunda.
Her seferde ayrı bir destan başlatan askerlerimiz, düşmana karşı verdiği mukaddes mücadeleyi zaferle sonuçlandırdığında, dünya tarihinin zirve sayfalarına Çanakkale geçilemez ilkesini bir daha silinmemek üzere yazdırmıştır. Onlar mukaddes vatan toprakları için canlarını seve seve vermişler. Çanakkale Savaşları'nın kaderini değiştirmişlerdir. Burada geçen her saniye, kullanılan her an, ölen her nefer, Türk vatan ve milletinin mukadderatını çizmiştir. Kara savaşlarına katılan ilk birlik olan elli yedinci Alay, vatan sevgisinin ne olduğunu insanlığa göstermiştir. Bu kahraman alayı hayranlık, minnet ve rahmetle anıyorum.
Sönmeyecek Türkiye'mde ocaklar, göklerinden inleyecek sancaklar. Hatıranı bütün millet kucaklar. Hatıranı bütün millet kucaklar. Şehitlere kefen bezi biçilmez. Can verilen topraktan vazgeçilmez. Gazi diyor Çanakkale geçilmez. Gazi diyor Çanakkale geçilmez. Çanakkale geçilmez. Çanakkale geçilmez. Geçilmez, geçilemez. Millet yurtsuz bayrak öksüz olur mu? Ocak ıssız vatan göksüz olur mu? Bugün bizsiz yarın köksüz olur mu? Bugün bizsiz yarın köksüz olur mu? Şehitlere kefen bezi biçilmez. Can verilen topraktan vazgeçilmez. Gazi diyor Çanakkale geçilmez. Gazi diyor Çanakkale geçilmez. Çanakkale geçilmez. Çanakkale geçilmez. Geçilmez, geçilemez. Ne mutlu Türk'üm diyene.